Allah kolaylık versin.
Sizi görünce biraz daha iyi oluyor. Bizi hiç düşünüyor musunuz?
Beni, seni düşünmesem gelmem buraya.
Bizi. İnşallah, inşallah göründüğü gibi yok, olduğu gibi görünür.
İnşallah.
Vallahi eğer siz bizim hakkımızı aramazsanız, vallahi mahşerde yakanıza yapışırız.
Hakkı.
Neden? Milletvekilisiniz.
Ben milletvekili değilim ama.
İsmi üzerinde.
Ben milletvekili değilim.
Ne kim ne mühim değil.
Değilim şimdi. Sade vatandaşım.
Yani şimdi öyle bir şey ki bak, şu başkan, değil mi?
Evet.
Başkan. Bu başkan eğer benim hakkımı kendi öz oğlu gibi gözetmezse vallahi hakkımı alır. Nasıl vermesi? Niye? Başvurmak ne demek? Başvurmak demek milleti irade etmek.
Başkan sahadaysa evet, iyi bir şey yapıyor demektir. Ne yapıyor?
İnşallah.
Bak.
İnşallah.
Ama amentu billah.
İnşallah. Zaten 100 seneden bekledik. İlk defa 100 seneden sonra yani kuruluşundan bugüne kadar işi ehline verdiler. İlk defa Kahta.
Elhamdülillah ne güzel.
İlk defa. Niye?
Ne güzel, ne güzel.
Çünkü Allah inşallah ehlidir. Allah Zülcelal Subhanahu Teala işi ehline ver diyor. Ve ona da diyor ki bak diyor Mehmetcan diyor işi dürüst yap diyor. Evet. Devlete diyor ki Mehmetcan'ın şeyini parasını ver diyor. Değil mi? Ha. Eğer Mehmetcan halal işi ehline hükmü yapmazsa vay Mehmetcan'ın haline. Vallahi döverler. <laughs> Vallahi döverler ya. Niye? Ne demek ya? Allah diyor, ben demiyorum. İşi diyor eline verdik. Biz eline verdik. Buyurun.
Senin bu güzel nasihatlerinle buluşmaya.
Hayırla geldim, hayırla gitmeyi nasip eylesin size.
Amin.
Cezakallah hayır. Ne dedim ben?
Amentu billah. Allah hayrı çıkarsın karşına.
Seni hayırla cezalandırsın. Ben bunu Mekke'de öğrendim. Ben 3 sene Mekke'de çalıştım.
Hayırla karşılansın inşallah.
Hayırla Allah cezakallah hayır. Allah seni hayırla cezalandırsın manasıdır.
Amin. Seni de.
Amin. Allah hepinizi hayırla cezalandırsın.
Gel kucaklaşalım.
Nasip eylesin.
Kademedeki.